Yılan gözüm gibi bakarım desin.
Ha öyle diyeceğim bana.
Ayağına kaç kişi gidiyorsunuz?
Spor mu giyseydim?
Giy
Medine rahat olur. Sporunu giy kızım.
Altına gider mi spor?
Ceylin'i çağır teyze.
Şu mu spor?
Boşalıyor.
İyi oynan.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar.
Ya Allah. Ayşenge, Tanfer gidecekleri zaman beni arasınlar diyor o tarafa. Siz o tarafa gidecekseniz arayacağımışsınız.
He.
Oraya gidecekseniz arayacağımızsınız. Eve gideceğiniz zaman da arayacağımızsınız. Ha.
Annem gel burada Halim hanım. Ben otursunlar gel.
Gelmiyorlar mı? İyi tamam o zaman.
Yaşa var. Zaten gel.
Biz kiminle gidiyoruz? Gidiyorsunuz? Han arabaya.
Büyük kız gibi.
Halim ablanın.
Götür gel. Gidecekleri götür.
Tuğba ablam gile.
Olçunluk yapmadan git.
Yok valla.
Aferin kızı mısınız?
He.
Diyor ki o tarafa gideceklerse de arasınlar. Yani eve gideceklerse de arasınlar diyor. Tamam duyuyorlar.
Evet sevgili takipçilerim, şöyle bir kase kına özledim arkadaşlar. Volkan'ın elini kınaladım, bacımın ellerini kınaladım. Nurdan <laughs> bacımın eline şöyle yaptım, yüz yuvarlak. Bu da ablamın eli, bu böyle seviyormuş arkadaşlar.
Boya badana yapmış.
<laughs> Ben kendi elime daha yapmadım. Kızlar da istemediler, ben yapmak istemiyorum diye. Misafirlerim vardı arkadaşlar. Misafirlerimin gittiği saat 10.30 muydu, 11 miydi, neydi? Abim de az önce gitti. Biz de şöyle kınalarımızı yaktık. Çocukların yarısı yattı, yarısı ayakta. Ben de kınalanayım, yatacağım canlarım. Saat görüyorsunuz 1'i 5 geçiyor. Ben de kınamı yakayım. Sabahleyin inşallah görüşürüz. Nasıl çıktığını da sizlere gösteririm.
Bir de o
Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlarınız olsun. Biz hastaneye geldik canlarım. Rabbim kimseyi hastaneye düşürmesin. Burasız da koymasın inşallah. Şu an saat kaç diyeyim sizlere, 10. Hacer'in yanına geldik bir bakalım diye. Bir de geçmiş olsun diyelim. Biz diğer taraftan gireceğiz arkadaşlar, acil bölümünde. Tane indik. Börek poğaça falan aldık şöyle. Kahvaltı falan yapmadık daha arkadaşlar. Meyve suyu falan alalım. Bir bez falan alalım. Yanına bir gidelim bakalım bir. Neyse canlar, videomu burada sonlandırayım. İlerleyen saatlerde inşallah görüşürüz.
A blok.
Şimdi görürler mi?
Hastanelerimiz falan ne kadar temiz bakın arkadaşlar. Ama burası serin he. Diğer taraf anam nasıl sıcaktı. Vallahi burası çok güzel, serin, ferah. Evet sevgili takipçilerim, ben evime geldim canlarım. Ankara'dan takipçilerim vardı. Onlar da gelmiş. Bayağıdırdan beri bizi beklemişler arkadaşlar. Sabah kahvaltısını burada yapmışlar. Ellerine sağlık. Şöyle iki tepsi baklava yapmışlar. Birisini bana, diğerini de Medine'ye. Medine'ninkini borcama yapmışlar arkadaşlar. Onu akşam göndereceğim erkek evine. İçeride misafirlerimiz var. Şöyle tatlıyı çekmek istedim sizlerle. Ablam da kahve yapıyor. İçeride görüşürüz inşallah.
Bir tane kız torun var değil mi?
Volkan Gil geldi.
İki tane kız torun var. Bende de iki tane kız torun var. Ay bir tatlılar, dünyalar onların üstünde.
Volkan Gil gelmiş. Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim.
Onlar fasulyenin miktir. Ah bakla.
Cümleten selamun aleyküm. Ablacığım benimki.
Şeker atmadım.
Ha. Arkadaşlar biz Aksaray'dan geldik.
Kaç un toplamış.
Misafirlerim var biliyorsunuz.
Anne. Şeker attın mı?
Attı o attı.
Ankara'dan takipçilerim gelmiş. Onlar da hoş gelmişler. Sefalar getirmişler.
Hoş bulduk.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz valla.
İyiyiz.
Ankara'dan Medine'ye gelin gitmeye geldik işte.
Vallahi arkadaşlar
Ağlamaya geldik senin yanında.
Vallahi benim ağladım az geldi.
Biz de ağlayalım dedik.
Biraz daha ağlayayım dedim.
bana destek olmaya gelmişler.
Yalnız ağlama.
Merve gelmiş, oturuyor, çay kahve içiyor. Filiz abla ta Ankara'dan buraya tatlı yapmış gelmiş ellerinde arkadaşlar.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun. Yiyor, güzel olmuş.
Diyor ki illerde aslında
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
iyiler var diyor. Vallahi.
İllerde ne iller var diyor.
Kendi akrabalarımız yapmaz anam vallahi tatlıyım atlıyor.
Beni de gel gitmeye gelin.
İnşallah.
<laughs> Vallahi gelin.
Var mı öyle bir şey?
Yok. Öyle bir şey yok da inşallah.
İnşallah. İnşallah.
Oyuncu gelir, gelirim.
Gari yolları öğrendi çıkar çıkar
İnşallah.
Giderse sen de gel.
yer.
Gel işte gelirim.
Gelirim kızım, gelirim.
Gel.
Düşünüyor mu?
Ne?
Düşünüyor mu evliliği?
Ya düşünmüyorum.
Ne diyor?
Su istiyor gel.
Otur da ben getireyim.
Düşünmüyorum.
Hadi olsun ben vereyim gel.
21.
Daha küçüksün.
He
Dur.
Bir de kardeşlerim var.
küçüğüm daha. He, düşünmüyorum.
Sorumluluğun çok senin.
Benim sorumluluğum olmasa ben okurdum da işte öyle oldu.
Evet. Evet senin.
Aynen büyük sorumluluğu var.
Ama bir de şöyle bir şey var. Kardeşler var diye de evlenmeyecek mi?
Olsun biraz daha onları şey yapsın evet.
Ama küçüksün, çok küçüksün. Benim İrem de 20 yaşında. Benim İrem bir yaş büyük.
Biraz büyüseydi kardeşleri.
Evet.
Daha küçüktür.
Kendilerini biraz yönetseydi, iş güç tutsaydı
Şey biri daha küçük.
Yok kendi de
Güzel.
kaderleri.
küçük daha. Biraz dursun.
He canım kendi de küçük.
Ne yapayım ama.
Biraz evlenme git. Çocuk hayatını
Şu
Sen de onlar
yaşa.
küçük biraz ele gelsin.
Ele gelsin aynen.
sevabını alıyorsun, annelik yapıyorsun.
Siz konuşa durun da ben şuna biraz su ekleyeyim.
Haydi ekle.
Acı mı?
Şey olmuş, biraz acı olmuş.
Siz ne yaptınız arkadaşlar? İyi misiniz? Vallahi biz bayağıdır görüşmüyoruz. Ben video çekmiyorum.
Niye çekmiyorsun sen?
Evet, niye çekmiyor?
Telefonum bozuk, öyle çekmiyorum ben.
Bayağıdır yoksun.
He, hiç çekmiyorum. 2 aydır falan. Ara ara atıyorum.
Ben seni en son nerede seyrettim?
Görüyorum ben ara ara bakıyorum da.
Babanla ne iş tutuyordunuz bahçede?
O temizliyordu.
Hı hı, aynen.
Bir onu seyrettim en son.
Siz nereliydiniz abla? Ankara mı?
Ankara Polatlı'dan geldim ben.
Aslen nerelisiniz?
Aslen de oralıyız.
Ankaralıyız.
Ha, anladım.
Ankaralıyız.
Oradan evlendiniz, orada yaşıyorsunuz.
Ben Sincanlıyım, Ankara'nın Sincan
Aynı.
Hı hı.
ilçesi. Ama Haymana'dayım. Haymana'nın köyündeyim. Ben de köydeyim.
Ha, anladım. Kaç çocuğunuz var ya?
3.
Üç maşallah. Üçü de mi kız?
Niye düşündü?
Üç oğlan.
<laughs> Niye düşündü ki? Sayısını çıkaramadı herhalde.
Almışlar.
Almışlar mı?
Fişnik mi? Kaç almışlar?
5.
500'e iyi.
5 canım.
İyi iyi almışlar.
Ben de 5 milyar diyeceğim zaten.
Yok canım niye?
Cennet niye 600'e veriyor ya?
5. Ki?
Cennet kim kız?
Cennet.
O şeyin oğlu da öyle diyor.
Video çekiliyor.
Şey bu senenin miymiş da
Aman kız aman orayı
Olsun ya.
öyle.
Ha.
kesiver kız.
Yok ne dedik de?
Niye kestik be?
Bir şey
Bir şey
Bir şey
demedik ki.
demedik ki.
demedik ki.
Aynen.
Herkes aynen öyle doğal.
Doğal ya her şey.
Cennet niye 600'e veriyor dedin mi?
Kimisi 600'e verir, kimi 700'e verir.
O şey.
Ama aldık biz hani kimden alan bir sormaz. Aldık
Kimisi de
He.
geldik.
800'e veriyor.
Ya kimi de mesela 800'e veriyor,
Herkes
He.
700'e
Tuttura,
800'e de
işine nasıl
tutturabildin mi?
veriyorlar he.
gelirse.
tutturabildiklerini.
He.
Bak Kezban iyi
He.
Nerede burada çekiyor.
vermiş.
500 lira kız
Ya.
Ben Bildir'de
ben
Aynen alışın değil.
500'e aldım.
Şey toplamış mı Kerzimen abla yoksa kendisi?
Onun vardı şeyde kapının önünde.
Ekti mi? He.
Güzel diyor ödüler de dedim hadi bir de buralardan fasulye alalım de.
He, güzel. Geçen sene bana getirdi de vişne ekmeğini etti.
Siz akbaklar.
Patatesde verirdi, alsaydınız patates de vardı.
Ya patatesi oradan alıyoruz, götürmeyen burada.
Patates etti.
Güzel olduğunu bilsem
Zaten bu da şey tavuğ çiftçi, bu da çiftçi, bu da iyi.
He.
bizde patates
Ekmezlermiş ki.
Biz patates yok.
yok.
Şeyler, tarlalar neye var ama he, pancarla neye uğraşırlar?
Soğan var bizde. Bizim kendi getirdi.
Pancar deyince o dediğimi getirdin mi pancar?
2 poşet.
Ha iyi. Ya.
Vallahi.
<laughs> Sağ ol.
Şey aşağı koyduk.
Pütlek kız pütlek.
Balık turşusu mu?
Sağ ol, sağ ol.
Turşusu mu?
Pütlek pütlek.
Annene.
Biz pütlek dedik ya.
He pürtek ne diyorum ben de.
Pancarın küçüğü.
He, Hayati dün tarladaydı. Dedim pancar unutma. 100 kere söyledin tamam diyor. <laughs>
İller de iyi dolu arkadaşlar. Vallahi bak.
Zere diyorum büyük olmasın, büyük istemiyorlar diyorum.
Ne ya aynen.
Tamam dedim.
Medine'ye gelin gitmeye gelmişler ta Ankara'dan. Sağ olsun, Allah razı olsun. İşlerini güçlerini bırakmışlar.
Hayatı
Beni de ağlamaya gelmişlerdi.
Onu soydun mu, şeyi fırına sürdün mü o da güzel oluyor.
He, ben de onu seviyorum.
He.
Sadece şeyde fırında kızartınca herhalde değil mi?
He öyle daha güzel oluyor.
He.
fırında da yaparsın, şeyde de.
Bütün bütün aklım hani pişiyor kızarıyor ya, nasıl güzel oluyor.
Gözüne de gözüne de. Gözüne de.
Fırını var yaparsın
Bir de
He gözüne yap.
rahatça.
He, ben sevmem.
kestik.
Kestim kızım.
Haşlama da güzel olur.
Sen kesmedin mi?
Nereden kestik?
He, onu da bu sever.
Biz de gittim kestik.
He haşla.
Bizden evvel.
Sana bir haşlayayım da gitmeden ye pancarı.
Hmm.
Aman diyeyim ben de unutma. <laughs>
Ben severim onu.
Pancar yok mu burada?
Var da uzak hanı.
Çok çok.
He,
Biz ekmedik pancar.
Biz
İlk
he,
ekmedik.
pancarından da yok şey denmez, alınmaz.
evet.
Varsan helallik alsan verirler de biz de
Ya
Biz
He.
gitmiyoruz.
Çünkü tarlalarda kalıyor yani siz patates yok orada.
Ayşe'yle telefonda konuştum da ben. Buranın şeyini at diye aradıydım.
He.
O geldiği gün. Pancar getir bana dedi. Bacım da çok sever dedi.
Senin var koca tarla pancar bol bunda.
<laughs>
Yakın olsaydık gider yardım ederdik, sokerdik.
Makine söküyor, ben de gitmiyor.
Filiz abla tatlıyı ne zaman yaptın? Nasıl güzel olmuş.
Yapıvermiş, ellerine sağlık.
Dün değil evvelsi gün yaptım. Yo 3 gün oldu yapalı. Dün de tatlısını döktüm. Hani şey şerbetlemesin diye.
He, şerbetini.
Dün döktüm.
yedim yerim.
Tatlısını almış değil mi?
Aşk şu an.
Ama nasıl güzel olmuş,
Tadına bak bir,
Olmuş mu?
çıtır çıtır.
tadına bak.
Çok güzel olmuş.
Bakayım neyse.
Nefsin işitme tadına bak.
Birinin tadına bak.
Medine'ninkine de M harfi yazmış arkadaşlar tepsiye.
Göster sonra.
Gösterdim içeride.
Öyle mi?
Medine'ninkini biraz sonra göstereyim.
Sen de bunlara giderken tepsi yap.
İnşallah.
Yok bir şey istemiyorum. Ayşe gelsin, siz gelin.
Yuha götür, yuha yapalım. Ora varınca bunlara yuha yapalım.
Ah keşke. Yok öyle saçım macım senin gibi.
Biz ocakta yaparız.
Bacın yok mu senin?
Saç saç.
Ha.
Tüplü saç alayım.
Bacım var. Bacı 4 tane.
Bugün sağır duymaz uydurur diller ya. <laughs> Hep uyduruyor.
Öyle diyeyim yavrum ama.
4 tane bacım var. 5 bacıyız biz.
Aynı bizim gibi.
Sizin saçlarınız büyük.
Demin işte ablam aradı.
Firdevs'ine her yeri tapanlı. Vallahi tapanlı.
Daha yeni şeye gittik geldik kız biz hastaneye.
Niye hayırdır?
Hacer'in çocuğunu yoklamaya gittik.
Onun çocuğunun nesi var kız?
Bir enfeksiyon varmış kanında.
O çocuğu hiç kalabalığa sokmayacak. Kimsenin kucağına vermeyecek.
Evet o yanlış yaptı.
Bizim torun oldu. Biz de öyle bir hasta yaşadık da.
Doğar doğmaz herkes girdi bebeğin yanına.
Biz kaç ay kimseyi kabul etmedik eve.
Buna da girdik canım.
Çünkü hastalık ortam bütün. Hastalıklar da kötü. Bir de çocuğun
Bir kadınla karşılaştım. Onunki de aynıymış. Kanında enfeksiyon varmış. O asansörde karşılaştığımız iyi.
geliş.
Fındık geldi.
Onların bağışıkları
Vallahi.
Sana da vereyim baklava.
kuvvetlenmemiş oluyor da.
Değişik değişik hastalar var arkadaşlar. Allah var ya kimseyi oralara düşürmesin.
Anası bunu salamla besliyor.
Amin.
He.
Süsü buna salam alıyor Ayşe.
Takipçilerim diyor ki nasıl diyor temiz diyor tüyleri neydi diyor.
Var var.
Benim de var. Şimdi bir de finem oldu. Küçük köpeğim oldu bir de.
Hmm.
Bir görsen benimkileri. Kediyle köpek.
Ben nasıl korkarım kediden?
Boğuşuyorlar biliyor musun?
Ablam da korkuyor.
Kim? Ayhan mı?
Görsen nasıl bağırıyor ablam.
Bir şey etmez kızım.
Halbuki sen bir şey etmez.
Ben köye gelesiye kadar hiç kedi neyi bilmezdim.
Korkarım ben kediden.
Nasıl seviyorum
Köpekleri çok
Esra.
şimdi.
severim de kediden hoşlanmam.
Benim de var kedim. Bir de köpeğim oldu.
Korkarım.
Şimdi ikisi bir boğuşuyor şimdi bir gör. Bir haftadır bizde köpek.
Otobüsün içinde gelirken bu uykum geldi. Az daha yol olsaydı yatacaktım yorgunluktan.
Sen otobüs sevmem diyordun.
Ama bura Aksaray'a bayağı var arası. Yakın değilmiş.
Var var.
Ben yakın sanıyordum.
30 kilometre.
Ha, git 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 git
Nasıl gidip
Ya
haburam
geliyorsunuz kız?
araban oldu mu 15
haşuram.
Sabahın erken gittik.
dakika.
Saat 8.30'du gittiğimiz.
Araban oldu mu basıp gidiyorsun ama otobüs duruyor,
Haşuram haburam ya ilk geldik ondan uzak geldi
Biz
gidiyor,
bana.
7'de 7.30'da çıktık.
duruyor, gidiyor.
Tabii de aktarmalı gittik.
7'de çıktık değil mi? 7.30'da çıktık.
Sana gele 7.30 olmuştu ben evde geldiğimde.
Bura geldim Nurdan Bey mutluğa kokuyor. Bir buraları çektiriyor.
Ha 7.30 oldu.
Sağ olsun Nurdan bacım da evlerimizin işini görmüş arkadaşlar.
Ondan sonra bir evdelere çay pişirmiş, mutluğa sürmüş.
Bize kahvaltı hazırladı.
Ya.
İnsanın bacısı
Geldi.
Ha.
olması böyle iyi işte. Biz Aksaray'da işimizi hallettik geldik.
O da burayı halletti.
Nurdan bacım da evlerimizi halletmiş.
He.
Bize sofra kurdu. Kahvaltı hazırladı.
Ellerine sağlık. Bir de akşam geç yattık ya saat 1.30-2'ydi yattığımız.
Herifin otur. Yine iyi yapmışsınız. Biz sabaha kadar otururuz.
Benim yattığım üçüdü.
Anam ben vardım eve horozlar ötüyor.
He.
<laughs> Vallahi abim çok eziyet yaptı, çok
Ay.
Niye?
kinittirdi.
Niye <laughs> Medine gidiyor diyor.
Hacerim, Hacerim diyor.
Ya.
Nerelerde kaldın Hacerim diyor.
Çocuğa acıyor.
Gözleri yollarda kaldı kız herhalde
He, ben
Ne bu Hacer?
yazıyor.
Neymiş bu Hacer aşkım? <laughs>
Çocuğum bir yanda diyor, Hacer'im bir yanda, ben eve girmek istemiyorum diyor.
Onun için de zor şimdi. Gerçek var ya, hastane pek zor. Bak ben yaşadım, gördüm.
Zor tabii Ayşegül abla.
Hastanede durmak çok şey.
İçeri nasıl sıcaktı sıcak.
İçeride durduk da yarım saat duramadık. Kıpkırmızı kızardık.
Ya şimdi hastanede yatan Allah derman derdine yatırsın. Başka ne şeyle yatanlar var.
Ben ayağımdan ameliyat oldum. 4 gün yattım, çatlayacaktık.
Biz de öyle.
Aylarca yatanlar var.
Vallahi çatlayacak. Hayatı yok, hayatı gideyim gari diyor.
Oralarsız da Allah komasın. Yine sıkıldın daraldın mı kopuyor oraya.
Bir de hastanede kaybolduk mu arkadaşlar?
Ya.
Vallahi bak.
Niye kayboldunuz kız?
Bu beni arar mı? Ben bunu arar mıyım? Ben çocuk polikliniğinde kalmışsın mı? Bu yetişkinler polikliniğine girmiş mi?
Niye ayrıldınız?
Girilmeyen yerden girmişsin.
Bu girilmeyen yere girmiş.
Kapıyı zorla açtık.
Ama ne bilsin, hiç gelmedi buraya.
Daha sintak geliyor.
He. Ne bilsin ya.
Aynen.
Gari bir abla varmış da oradan sordum.
Allah razı olsun.
Güvenlik yok muydu? Güvenlikler yanında.
Güvenlik de yoktu.
Ne bileyim.
Kız haydi bu kapıyı açamazsan uğrayacaktınız orada.
Hangi kapıyı?
Açamadı zaten.
O girilmeyen kapıya girmiş, öteki tarafta yoğun bakımdaydı. O taraftaymış.
Orada kalırdık ama
O da o yanda kaldı. Ayşe'ye diyorum kapıyı açamıyor. Kimse yok.
Ben kafaya oynadırdım herhalde.
Ondan sonra dışarıda bunu gördüydük, bir gülüşü yok.
Korkarım ben.
Ben şu tarafa bakar mısın? O da karşımdaymış. Buradayım, burada diyor.
Bir de kapıya hızlı vuran olsaydı orada aklını kaybeder.
Vallahi arkadaşlar pek yoruldum, pek.
Yazık.
Bir de arı soktu elime.
Çok içi içine.
Bir de arı soktu elimi daha. Perdede arı varmış, arıyı şey ettiydim. Sokuverdi elimi. Araba otobüsleri insanı pek yoruyor.
Yorar yorar.
Vallahi oradan bin ona, oradan bin ona.
Otobüsle mi gittiniz?
He, otobüsünden gittik.
Bir de araba alın gari bizim taka gibi.
Vallahi arabada almayı düşünüyor da ben öncelik bir evimi yaptırayım diyorum. Ondan sonra alırım diyorum.
Aman evi yaptırırsın. Bizimki gibi bir taka al önce.
Aynen.
Sonra iyileştirirsin onu.
Şöyle Volkan da şöyle düşünüyor. Eski almak istemiyorum diyor. Kötü olsa da iyi olsun diyor.
Ha. Aynen. Aynen.
Sağ ol yavrum, ellerinize sağlık.
Volkan gidecek mi yine?
Sağlık Ayşe abla.
Ne zaman?
Afiyet olsun.
Düğünden sonra mı?
Belli değil daha.
Senin de ellerine sağlık tatlı, çok
Geçmişlerimizin canına değsin.
Ellerine
güzel olmuş.
Afiyet olsun.
sağlık kızım, çok güzel olmuş
Eline sağlık
Afiyet olsun.
vallahi.
İyi sevdiyseniz afiyet olsun.
abla.
Sevdik kıtır kıtır.
Sen de eline sağlık. Cümle geçmişlerin ağzında bulunsun.
Afiyet olsun.
Allah yerine daha çok versin kurban olduğum.
Allah razı olsun. Ne güzel bak misafir ettiniz bizi.
Niye etmeyelim, başımızın üstünde
Yabancı demediniz.
Aynen
yeriniz var
Vallahi
öyle.
vallahi.
tepemizdesiniz, tepemizde.
Bir ipine çektim son bir haftayı.
Hepimiz, hepimiz.
<laughs> Hayatım tamam Halit.
Siz ta Kaşkoy'dan gelip de sizi nasıl misafir etmeyelim biz?
Siz bizi sevmezseniz, saymazsanız
He.
Filiz'e telefon ettim. Filiz ben Ayşe'ye gideceğim.
gelmezsiniz.
Bana arkadaş ol sen de geldin. Nasıl olsa sen de biliyorsun dedim. O da Allah razı olsun. Zaten Fatih olmayaydı kaldık gibi kaldıydık.
teyzem şimdi ne kadar dua ederler. İki Filiz'in çenesinden kurtuldu koca.
Siz mi sürdünüz geldiniz arabayı?
Yok oğlum getirdi de o.
Yo yo oğlan geldi. Hayatiye diyor ki
Getirmese
Hocaları da pancar
bizimkiler
gelemiyoruz.
sokuyormuş, pancar yapıp
Ay.
Benimki nakliyeci
He, ikisi aynı mı
Hayati
yapıyor.
çalışıyor?
Yok.
ayrı ayrı yerlerde çalışıyorlar.
Tarlalarınız ayrı.
Bunlar pancar söküyor. Benimki de nakliye yapar. Pancar çekiyor
Ha.
Kamyon var.
kamyonuna.
Ha.
Dedim ne kadar dua ediyorsunuz iki Filizlerin çenesine.
Şeydeki de diyor ki, oğlu da diyor ki aşağıda gelirken gördü ya bunlar diyor ikiz mi diyor, ne kadar çok
Oğlum.
Kim?
benziyorlar diyor. Aşağıdaki oğlu.
Fatih mi diyor.
<laughs> Fatih abi.
Kime gülsünler sana?
Biz ikimiz geliyorduk ya ablamla. Bakalım diyor nasıl benziyorlar diyor Volkan'a. O da Ya.
Sen annene çok benziyorsun. Gülsüm de çok benziyor.
Gülsüm daha çok benziyor.
Şey Nurdan'la Sultan ayrı. Ama sen yaşlan aynı annen olursun.
Ya.
Vallahi.
Gülsün sen, Ramazan büyük üçümüz, dördümüz.
Sen bir tane bacım varsın, o çok benziyor sana.
Ötekiler de ayrı. Hangisi ki?
Almalı mı?
Adını bilmiyorum.
Büyük bacın aynen 46
Ama ikiz gibisiniz aynı.
Bacımın.
He.
Alma halamı diyor herhalde.
Adını bilmiyorum.
Sen burada mı gördüydün?
Teyze diyor.
He.
Ha burada gördüysen odur.
Çok benziyor. Buradaydı ya.
O benden yaşlı, büyük.
Belli ama büyük oldu.
Benziyorsunuz diyor.
Benziyor.
Onun çıktığı
Benim geldiğimde senin ev düğün evi gibiydi.
Hı?
Benim geldiğimde senin evin düğün evi gibiydi.
He ya o neydi?
O gün.
Sizde davul olmuyor mu kız çıkarırken?
Davul oluyordu da şey davulu neyi hazırlamış onu diyeceğim. Ramazan abi gitmiş davulu hazırlamış, cenazeleri varmış. Gelemiyorlarmış.
Ay.
Beni de o getirdi. Yola çıktım oturdum.
Davulsuz çıkacak.
Ramazan abi.
He o da muhtarıyla gelirmiş kulaç tarafından.
He işte davulcunun yanından geliyor.
Başka davulcu bulaydı.
Vallahi ben de şey He,
Kumbetten geliyorum dedi.
Ama pek iyi olurdu davul.
Üstüne gitmek istemedim.
Kız Bayram abiye diyeydi.
İşte bayramına geldi.
Bulurdu.
Neyini davulunu?
He.
Zurnayı kim çalacak ya? Bayram abi çalacak.
Aman zurnasız olsun abi de davul oldu mu?
Davul olaydı.
Şeyin de var ya Hasan'ın davulu da var ya.
Var mı?
Var.
Yanında çocuk çalmaz mı Firdevs nene?
Aşağıda davul var ya, bir çalır.
O patlamış.
Ay çok fenasın teyze.
Dünkü davul nerede kız?
Davulcunun
Ben davula vurayım, sen de düdüğe.
Cenazeleri varmış herhalde.
Düde de nefes ister.
Bu arada
Düdük nefes ister. İki taraflı çalarsa
şey bacının telefonu.
Sizin
Davul kolay da.
Ben davulu çalayım.
Davul kolay.
benim soluk çıkmaz.
Yıkayayım bir tarafıma değmeden. İyi mi kız? Yıkayayım mı gari?
Dursun oturuyor nasıl olsa ya.
He.
Azıcık daha girsin. Bir yerlere dokunma da.
Pantolona gir. Yo yo onu diyorum ya işte korkuyorum.
Üstün başına açık renk.
Kapattın.
Sude dursun hep yanında.
Gelin yardım edin sana niye hepiniz ona çizildiniz?
Sen varsın ya.
Bakıyor işte.
Sen varsın ya sen yardım et.
Medine altında kuyruktan tut da getir.
Melisa kaldır kızım.
Bant yok herhalde.
Bir tarafa.
Şunu açıverin, niye kapatıyorsun?
He, aç kızım.
Açın onu. Sonra giderken örterler. Ayağımı çıkarıyor.
Yavaş bana sancı takılmıştı.
Şunu bir şey de.
Prenses gibi olmuşsun Mediş.
Ne?
Maşallah maşallah prensesler gibi olmuş.
Ey. Neyi? Nurdan ha şu malzemeleri al gel.
Şu Medine'nin, şu benim pantolonum şehit oldu. Arabaya binip.
Uf.
Güzel olmuşsun.
Çek beni. Ne yapıyorsun kuzum?
İyiyim valla, sen ne yaptın?
Güzel olmuşsun anne.
Hayırlı gelinlikler olsun. Allah mutlu mesut etsin. Şöyle şey.
Kızım, kızım, akıllı kızım.
Anneannen çok ağır
Hayırlı uğurlu olsun kızım.
Otur da dinlen annem, otur.
Nereye oturacağım?
Şuraya otur istersen.
Yanaş ona gel, ister şuraya otur gel genişçe.
Yardım et.
Sığışmaz herhal oraya. Dur.
Şu duvar teyze yan tarafına koy hele. Duvarın üstüne oturmayın. Şuraya yan tarafına koy.
Hı, tamam otur. Haydi.
Ben yarın gidince bunları paylaşacağım.
Filiz abla da resim çekiyor.
Anne karnım acıktı.
Hazırlı o kızım mutfakta teyzen.
Kim alır?
Doyurun bunu bir.
Senden resim çaldım dün.
Ama gelinlik de nasıl güzelmiş Medine.
Hayırlı gelinlikler olsun.
Şuranın şeyi nerede altının?
Kolyesi mi? Onu kaldırdıydım.
Bana bak bir şöyle güzelce.
Televizyon.
Karanlık çıkıyor ama.
Ha şimdi iyi. Ben yarın paylaşacağım bunu.
<laughs> Paylaş paylaş.
Kış çekim dün anca
Ey.
Ayşe, başka ne var?
Bunları koyayım. Medine'nin eşyası.
Ne?
Bu da gelinliği.
Ha tamam.
Şey.
Vallahi tam 7 lira bıraktık. Kendimiz vardı.
Da eltim arkadaşlar soruyordunuz ya. Ay, Medine'de gelinliğiyle görünce bir şekil oldu. Evet sevgili takipçilerim. Bugün var ya acayip yoruldum. Bir de Aksaray'a gidince otobüs böyle tutuyor ya arkadaşlar.
Burası
İnanın acayip yoruldum canım. Yavaştan yavaştan misafirlerimiz geliyor arkadaşlar. Bu videomuzu atayım böyle. Salona gittiğimizde akşam mı çeker atarım, yarın mı çeker atarım bilmiyorum. Bakalım, inanın misafirden gözümü açamıyorum. Videolarım geç gidiyor. Bugünümde bana destek olan herkesten Allah razı olsun. Gerçekten insanın dostu, düşmanı, akrabası bugünlerde belli oluyor. Ölü de diri de belli oluyor düğünde. Öyle işte. Akşamda kızlar şeye gitti, erkek evine gittiler arkadaşlar. Akşamda bayağı bir telaşlı şeyimiz oldu. Misafirlerimiz vardı yine.
Ben de kalkıp bacılarımla yemek hazırlayacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun.
Geliyorum dur.
İnşallah akşamki videomuzda görüşürüz. Yorgunluktan inanın dilim dönmüyor valla. Kendinize iyi bakın, izlemede kalın. Sevgiyle kalın. Kınamı göstereceğim.
Gördüler ben de onu diyecektim. Ellerin de kıpkırmızı olmuş.
Arkadaşlar, Nurdan yakından gösterelim. Akşam yakındaydık ya. Bunlar da kınalarımız.
Şu da benimki. Ben hemen yıkadım ama. Yatağa yorgana bulaşır diye.
Ben böyle seviyorum kınamı. Ama nasıl güzel çıkmış iyi.
Teyze sen de şu yok mu?
Ne?